Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel duyuruları yakından takip ediyoruz. Anlık olarak sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu çok önemli bir açıklama var arkadaşlar. Bu açıklamaya baktığımızda kamuya işe alımları görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız şeklindeki açıklamalarını bizlerle paylaşılmaktadır. Yapılan açıklamaya binaen bu süreçten sonra gerçekleştirilecek olan alımlarda mülakat kaldırılmış olacaktır. Konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmında belirtirseniz mutlu olurum. Anlık duyurular için sayfalarımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.